Merhaba takipçilerim, bugün bomba gibi bir bültenle karşınızdayız. Ki korona vakası bir milyar dört yüz yetmiş beş bin dokuz yüz yetmiş altıya ulaştı ve can kaybı ise seksen altı bin dokuz yüz yetmiş dokuz, iyileşenlerin sayısı üç yüz on yedi bin üç yüz yetmiş iki oldu. Sürüyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde facia sürüyor. New York kapatıldı ve son yirmi dört saat içinde can kaybı aşırı çok oldu ve şu an on dört binleri ulaştı diyebilirim ama bu yarın akşam itibariyle on altı bini bulması bekleniyor aldığım istihbarata göre. Onun ardından İspanya'da özellikle ki vaka sayısı yüz kırk altı bin altı yüz doksana ulaştı. Can kaybı on dört bin altı yüz yetmiş üç oldu. Bu konuda da e, İspanya artık e, bir e, tıbbi yardım bekliyor diyebiliriz. İtalya, İtalya'da ki can kaybı on yedi bin altı yüz yetmiş dokuz oldu. E, ilk baştaki gibi değil İtalya'da ölümler e, hızlı bir şekilde olmuyor ama can kayıpları devam ediyor. Ve arkadaşlar e, Fransa, özellikle Fransa son yirmi dört saat içinde onlar da bayağı bir can kaybı verdi. E, on bin barajını açtılar. on bin sekiz yüz seksen dört oldu. Almanya ve e, Almanya'da ise e, yani vaka sayılarında artış oldu ama can kayıplarında öyle. E Çin, Çin'de e, hayat devam ediyor ve Çin'deki arkadaşlarımla bağlantı içerisindeydim. E, Çin'de e, her şey normalleşti. Bulunduğum ülke e, İngiltere. İngiltere'de e, durum e, şu an için e, pek iyi gitmiyor. Bazı bölgelerde, özellikle Londra tarafında ama bu e, ve İskoçya, Galler ve e, İzlanda tarafında durum aynı şekilde değil. E, var ama e, hani ölüm vakaları o kadar fazla değil. E, ve ana vatanım Türkiye. Türkiye'mizde toplam e, vaka sayımız otuz sekiz bin iki yüz yirmi altı. Can kaybımız ise sekiz yüz on iki olarak belirtilmiş. İyileşenlerimizin sayısı bin sekiz yüz kırk altı. Umarım en kısa zaman içerisinde e, bu iyileşenlerin sayısı artar. Temennimizi ediyoruz. Arkadaşlar Bulgaristan, Bulgaristan'da e, bir kaos başladı. Özellikle Sofya'da. E, halk A V M'leri ve marketleri yağmalamaya başladı. Çok üzücü haberler aldım. Bununla ilgili bir yere ayrılmayın. Sizi çok güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum.
Merhaba takipçilerim. Bugün programı farklı bir şekilde açmak istedim. Bugün gerçekten de gündemimiz çok dolu. Ve arkadaşlar başlamadan önce sizi Ozgan Crazy Park'la baş başa bırakıyorum.
Bulgaristan'da da işler pek iyiye gitmiyor. Sofya'da halk e, yağmaya başlamış. Bu çok e, üzücü bir haber. Umarım en kısa zaman içerisinde e, ki Sofya'da her şey normalleşir diyorum. Ve takipçilerim, bir programın daha sonuna geldik. Bizi beğenip abone olmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
I remember sunsets on fire, nights of endless passion. Me up.